Entarimi dar biçtim, yakasını dar kestim. Ne talihsiz başım var, asker oğlana düştüm.
Entarımı dar biçtim, yakasını dar kestim. Ne talihsiz başım var, asker oğlana düştüm.
Hele hele minnoş minnoş minnoş, hele minnoş minnoş minnoş.
Hele hele minnoş minnoş minnoş, hele minnoş minnoş minnoş. Entarisi vişneden, şimdi gelir çeşmeden. Alacaksan al beni, yataklara düşmeden.
Entarisi vişneden, şimdi gelir çeşmeden. Alacaksan al beni, yataklara düşmeden.
Hele hele minnoş minnoş minnoş, hele minnoş minnoş minnoş.
Hele hele minnoş minnoş minnoş, hele minnoş minnoş minnoş.
Hele hele minnoş minnoş minnoş, hele minnoş minnoş minnoş.
Hele hele minnoş minnoş minnoş,
Hele minnoş minnoş minnoş,
hele hele minnoş minnoş minnoş,
hele minnoş minnoş minnoş, hele hele minnoş minnoş minnoş, hele minnoş minnoş minnoş.
Vallahi geldi adam.
Vallahi çok sevindim. Vallahi. Allah çok heyecanlıyım. Tamam, tamam, yemin ediyorum. Heyecanlanma. Allah çok heyecanlandım lan. Vallahi çok heyecanlandım yeminle. Lan. Bana başardın lan. Helal olsun sana. Vallahi sana helal olsun. Oh. Süper.
bir, iki, üç. Evet. Bugün çok sinir bozucu bir oyun oynuyoruz. Level Devil. Çok sinir bozucu oyun. Gördüm, oynayayım dedim. İnşallah kazanırım. Şimdi tuş tuşlarımız ki bu space basma, space basma, space'i basıyoruz. Aa, tamam ya, böyle de olur da. Ben Tamam, ilkini geçtik. İlki sıkıntı yok. He, yer mi Anadolu çocuğu? Yer mi Anadolu çocuğu? Sikim. Tövbe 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 tövbe. Hıh, koştum. Tamam ya, ilkleri sıkıntı değil, ilkler basit. Delireceğim. Sakiniz. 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 Koş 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 koş. Ananı avradını. Ananı avradını. Düşüyordum lan. Çok fena düşüyordum. Tamam, ilk bölümü geçtik. yedi defa öldür ölmüşüz. Aa, yer mi Anadolu çocuğu? Yer mi? Yer mi? Hah. Hah. Bak bak bak. <laughs> Burayı sıfır hatayla geçeriz. Şimdi buraya atlarsam bu buraya gidecek. Buraya atlarsam bu buraya geçebilir. Bu bir piç oyun oyunu. Bu piçlik oyunu. O yüzden ben buraya atlıyorum. Koş koş. Hı. Koş koş. Ne oldu? Buraya burada. Koş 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 koş. Koş koş. Ah tamam, koştum. Haha. Oğlum benim tipime ne olmuş lan? Tamam, sekiz. sekiz. Ben burada bir gelip gidip oynamayı düşünüyorum ya. Nasıl olur şapkayla? Hadi poş. Dur. Heh. Oh. Tamam. İlki kolay. İlki basit. Oynuyoruz.
Çakal. Çakal oğlu çakal. Çakal oğlu çakal. Seni çakal. Oh, avradına. Oğlum sen hayırdır lan? Bana ne oluyor şimdi? Evet. Aha. Oğlum ben ne oluyor? Ne oluyor? Tamam, basit. Bunlar basit. Bir kere ölmüşüm. Pardon, dokuz kere öldür ölmüşüm. O onu almadım ya. İçimde kaldı. Ah. Bu galiba fake. Yok. Hangi, bu mu fake? Orada bir sıkıntı olur diye zıpladım. O üstte bir şey koymuş. Onu almak istemiyorum. Hepsi aşağıda, o üstte. Ne oluyor? Onun avradım. Tamam, iyi iyi. Öldüm. Yine ölüyorum. Onun avradım. Ah, ah, geliyor. Geliyor. Kaç. Basit bunlar ya. <laughs> Ters yön. Eyvah, en sinir olduğum şey ters, ters yön. Çok sinir oluyorum böyle ters yönlerde filan. Tamam. Yine ters yön. Aa. Bu sefer o zıplıyor. <laughs> Ne oldu lan? Ne oldu? Ah, tamam, düzeldi. Ananı avradını. Biraz mikrofonu çıkartacağım. Sesim iyi gelsin diye çok yakınlaştırdım. Şimdi buradan zıpladığımızda bir şey olmuyor. Ha, o zaman aşağıdan. Buradan böyle. Bitti lan. Basitmiş. Güzel güzel. Aa, yine ters yön. Yine ne oluyor? Ha, düzeldi. Yine bozuldu. Yine düzeldi. Oh tamam, iyi iyi iyi. Çok sinir olmalık bir oyun. Sinir olmaya başladım.
Tamam, düz. Ne oluyor? Ne oluyor? Ya sikerim böyle oyunu da. Ortada kalacağız. Kalacağız. Tamam, iyi iyi. Oynuyoruz. Ne oluyor? Koş. Koş. Zıpla. Bir şey olacak. Bir şey oluyor. Bir şey oluyor. Of, düşüyormuş ya. Ben bir iki defa. Evet. Bu haksızlık. Bu haksızlık ama. Piç oyun. Bu oyun piçlik yaptı. Bana ne oğlum? Koş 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 koş. Ya böyle olmuyor ya. Çok sinir oldum. Bu ne? He, zıplama. Zıpla. Burada da zıpla. Oha. Yer mi lan Anadolu çocuğu? Bak tamam. E hadi. Ne? Hadi. Bir şey gelsin. Ne oluyor? Oh, iyi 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 iyi. İyi iyi. Ya bu oyun tam piçlik yapıyor ama ya. Bu oyun tam piç. Biç. Burada bir şey olacak. Bir şey olacak dedim size. Ben size bir şey olacak dedim. Burada bir şey yok. Burada da bir şey yok. Tamam, geçtik. Sıkıntı değil. Ya. Unuttum. Unuttum. Unuttum.
Ben bir gerizekalıyım. Ben gerizekalıyım. Kaçtayız? yirmi altı defa ölmüşüm. Bu ne? Bunlar mı yükseldi? O ölmedim. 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 Bu ne? Ama bu piçlik. Onu niye oraya koyuyorsun? Onu nereye, niye or- oraya koyuyorsun? Bek. Ben aptalım ya. Ben aptalım. Harbiden aptalım ya. Bekle. Tamam. Ya bak tam mor, tam böyle şerefsizlikler benim. Ben oraya çıkmam. Aa. <laughs> Şurası. Tamam. İyi iyi geçtik geçtik geçtik. Güzel. Onu sikeyim. Onu sikeyim. O kadar koşturdun beni. Bu muydu? Bu da. Tamam. Niye oraya gittik? Buraya gelecek. Aynen biliyorum. Bu şeyde dikkat edeceğiz. De, bilmiyorum. Nedense öyle bir şey yaptım. Onun avradını bu değiyor zannettim var ya, değiyor zannettim. Altıma sıçıyordum. Altıma sıçıyordum. Bu arada yayındayız ha. Onun avradını koş. Büyüyorum. Zıpla. Ana küçüldüm. Koş. Koş. Onun avradını. Kocaman olduk lan. Aa, bu ne lan? Oğlum çok küçük olduk. Değmemiz, değmemeyecekmişiz. Ama değilir ya. Değilir ya. Değilir. Değiliyor ama ya. Değiliyor ama. Buradan nasıl? Ama değiliyor. Değiliyor.
Nasıl geçeceğim ki? Bekle abi. Bekliyorum. Ha. Şimdi anladım. Chat'te biri söyledi. Bu ne? İncecik olduk. Oğlum susun lan. Wow, bu ne lan? Bir şey bakacağım da. Onu oraya niye koydu diye merak ettim. Oraya gidip bakacağım. Bak, bakacaktık. Oğlum benim Türkçem bozuk ya. Oğlum ben o o sağ taraftaki olan yere gidip bakacaktım. Onun üstüne oluyor. Oluyor. Koş. Oğlum bu ne lan? O kocaman olduk lan, kocaman olduk. Heh. Hmm, yedik. Sıkıştım. Buraya gireceğiz. Oğlum. Bir an unuttum var ya. Bir an unuttum unuttum. Bitiremiyoruz muyuz ya? Nefret ettim bu oyundan. Bu adilik ama. Bu adilik. Bu adilik ama ya. Ya abi bu oyun oyna, abi bu oyun oyna. Ah sana oyun. Bir de P U B G oynayacağız bu maçtan sonra. Bu oyundan sonra. Bu oyundan sonra. Basmadı. Basmadı. Jet yardım istiyor. Ee. Oğlum bastım ama bastım bastım bastım. Ben malım, harbiden malım ben. Ben malım. Alt F dört atmama çok az kaldı. Ben normal de hiç sinirlenmem ama bu oyun beni sinir ediyor. Bu oyun beni çok sinir ediyor. Onun avradını. Koş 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 koş. Buradan düşür lan. Buradan düşür. Düşürmedi. Koş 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 koş. Koş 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 koş.
Ananı avradını, ananı avradını, ananı avradını. Böyle daha yavaş mı yoksa daha hızlı mı? Tamam, bu sefer yetiştik. Bu sefer yetiştik. Orada şey çıkacak. Orada şey çıkacak. Yakaladım seni. Kaç kere öldük ki onu bilmiyorum. Ha. Onun avradını ya. Çok korkunç bir oyun ya. Lan ben niye hareket etmiyorum? Aa, kapıymışım. Ananı sikeyim. Oğlum. Oğlum kapı olunur mu ya? Neredeyim ben? Hangi bu mu? Doğru kapı orada. Orada beklerim ki. Bu nasıl bir oyun? Ne oldu oğlum? Aa, şey gibi. Onun orada. Gel buraya. Klavyeyi kıracağım. Ne oluyor? Bu piçlik. Bu piçlik. Ha, ya, ya- yarım ve ikinci Anadolu çocuğu. Oradan da bir tane daha çıksa var ya çok gülerdim. Çok gülerdim. Ah. Gel buraya. Tamam. Ne oluyor? Füze. Ananı sikeyim. Öldüm ya. Ya tam bir orospu çocuğu. Patlaman lazım da senin orada. Senin orada bir patlaman lazım. Senin orada patlaman lazım bak. Bak bak. Görüyor musun? Orospu çocuğu. Çocuğu ama çocuğu. Ne oluyor lan? Ne oluyor lan? Ne oluyor babuş? Çok sinir oldum. Gittikçe artıyordu zıplaması. Artıyordu zıplaması. E, ne olacak bu? Bunu aşağı indiriyorsak bir nedeni var. Bir nedeni var. Bir nedeni var.
Ananı sikeyim. Ben bir aptalım. Ben bir aptalım. Ben bir aptalım. Oh. Bu ne? Ya zıplamadı. Vallahi zıplamadı. Zıplamadı. Vallahi benim suçum yok. Zıplamadı. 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 Boş boş gideceğim o zaman. Ne oluyor lan? Ne gülüyorsun? Oyun oynuyor benimle bak. Yapalım. Videonun sonuna geldik. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın. Bye bye amigos.